İşte telefon.
Bozuk mu?
Bozuk. Gerçek telefon ama bozuk. En son model dokunmazlık bilmem ne diyor. Telefonu en son modelmiş. Çin malı değil diyor, Kore malı değil, Türk malı diyor. Reklamlarında öyle söylüyorlar. Onda reklamla telefon satıyorlar. Ben de verdikleri numaraya telefon ederek telefon siparişi verdim. 189 lira. Ama bunun ne garanti belgesi var, ne faturası var. 7 gün tüketici hakimliğine başvurma hakkım varmış. Son günü telefon 2-3 defa ettim. Son günü tekrar telefon ettim şirkete İstanbul'a. 24 saate kadar sana döneceğiz dediler. 7 gün son günüymüş, beni atlatmak için beni oyalamışlar. 7 günün bitince de tüketiciyi koruma hakimliği 7 günü geçirdiğim için hiçbir işlem yapamak dediler. Bunun üzerine İskenderun Maliye'ye gittim. Dedim ki böyle böyle faturası satıyorlar, vergi kaçakçılığı yapıyorlar. Durum şu. Biz dedi bakmıyoruz, Ankara merkez bakıyor. Ankara'nın telefon numarasını verdiler. Telefon açtım. Durumu söyledim. Not aldılar. 30 Eylül'de bizi ara. O zaman sana bu neticeyi veririk dediler. Söyledim. Böyle dedi, bir müracaat yok burada kayıtlı. Dedim var, yanlışınız var, iyi bakın. Hayır yok. Bunun üzerine ben de siz dedim bizi dolandırdılar. Dolandıranları dedim koruyorsunuz. Onun üzerine dedim savcılığa başvurdum. Şikayet ettim şirketi. Savcılık aradan geçen bir ay mı iki ay mı ne kadar geçti gününü hatırlamıyorum. Takipsizlik kararı tebliğ etti bana postayla. Yapılacak bir işlem yoktur. Ticari bir sözleşme anlaşmadır. Bunun üzerine hiçbir şey işlem yapılamaz. İstiyorsan ağır cezaya başvur dediler. Cumhurbaşkanlığına, Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanlığı makamına dedim. İadeli taahhütlü olarak Cumhurbaşkanlığına şikayetimi gönderdim. Evet, bu cevap karşısında yapılacak kanuni bir işlem yoktur. Adli bir, hukuki bir durumdur. Oraya başvur diyerekten Cumhurbaşkanlığı cevap verdi. Hukuka. Hukuk gereğini yapmadı. Bizim hakkımızı bu devletin başı Cumhurbaşkanı korumayacaksa orada niye oturuyor? Benim canımı, malımı, malımı, namusumu güvenliği altına almıyorsa bu devlet, bu devlet devlet değildir. Benim hakkımı korumadı. Şu anda sahtekar dolandırıcılara devam edin, dolandırın vatandaşı diye şeyi serbest bıraktı piyasayı. Bu olacak iş değil. Benden başka vatandaşları da dolandırmışlar. Bir vatandaşı 140 lira dolandırmışlar, iki tane naylon. Çocuk oyuncak saati koymuşlar, 140 lirası gitmiş. Nasıl olacak? Hırsızlar istediği gibi bizi kandırıp paramızı alacak. He, devletin kapılarında da böyle perişan mı olacağız? Benim hakkımı korumayan bu devleti yönetenlere haram olsun. Hayatta affetmem hiçbirinizi, Allah'ın katında sorumlusunuz.
Ya hakkımı alır verirsiniz bu zalimden ya da gereğini Allah yapsın diyorum. Bu devleti insan haklarına şikayet edeceğim. Her yetkisi var Cumhurbaşkanı'nın. Adalet Bakanı'na gönderir, İçişleri Bakanı'na gönderir. Arayın bulun, bu vatandaşın uğradığı haksızlığı sona erdirin der. Evlatlarım da bakmıyor. Nafaka istiyorum onlardan da. Ayın 10'unda şeyim var. Çok sevmemiş hanım. İzmir Askeri Hastane sakat ayırdı beni. Söke'deydi askerliğim. Okul. İnönü İlkokulu'nda mezunum. Ama şimdikinin lisesi sayılır. 89 lira. 200 lira harç mahkemeye diyorlar. Duruşmayı. Başkasını da dolandırmasınlar. Başka vatandaşın da canı yanmasın.